Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selam.
Teşekkür ederim.
Merkez Jupa Belediyesi Makedonya'da tek Türk, Türk belediyesidir.
Evet.
Ee, on bin civarında e, nüfusumuz var.
Nüfusumuz var.
yüzde doksan civarında Türk'üz.
Evet, doğru.
Ee, bir tarihten bir şey de anlatalım. Merkez Jupa'da e, AK Parti demeyeyim TİKA tarafından iki üç sene önce koskoca bir müze yapılmaktaydı, yapıldı.
Evet.
Müzenin e, önemi Mustafa Kemal Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi bizim belediyeden kopma.
Evet, evet.
Eskiden Kocacık köyünde Selanik'e göçüp Selanik'te hayatı devam ettirmiş ve o şekilde o kadar bir bilgi verdim.
Doğru. Doğru. Evet. Biz de ben Şanlıurfa ili Ceylanpınar İlçesi Belediye Başkanıyım.
Evet.
Benim ilçemin nüfusu seksen beş bin.
seksen beş bin civarında.
Bende doksan bin de Suriyeli var. Onlarla beraber şu an nüfusum yüz doksan bin.
Kaç kaç?
Fazla yansıma varsa.
Nüfusumdan fazla Suriyeli var. Şu an benim nüfusum Suriyelilerle beraber mülteciler yüz seksen bin. Nüfuslu bir ilçe. AK Parti Belediye Başkanı Tayyip Erdoğan neferiyim, askeriyim. Beraber bu yolda mücadele ediyoruz. Ee, tabii ki e, Makedonya'ya geldiğimizde Orhan kardeşimizle sizi söyleyince e, Makedonya'daki tek Türk belediyesi.
Her şey için ilk başta Başbakanımıza, Cumhurbaşkanımıza sağ olsun, sağ olsun Türk milletine, Türkiye ve TİKA'ya.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İnşallah gelecekte çok çok daha büyük başarı, ortaklaşa inşallah da sizin belediyenizle bir kardeşlik projesi yapıp halkımıza hayırlısı olsun.
İnşallah. İnşallah. Evet, Büyük Jumba Belediye Başkanlığımızdan e, plaket aldık. Bu plakette e, şey yapılmış, e, belediye binasının çalışması yapılmış TİKA tarafından.
Evet. TİKA tarafından yapılmış.
Bir de müze, o da TİKA tarafından yapılmış.
Bir de müzemiz. Evet.
TİKA'ya da ayrıca ben de teşekkür ediyorum bu çalışmalarından dolayı. İnşallah e, Büyük Jupa Belediyesi ile kardeş belediye olacağız.
İnşallah gelecekte sizin belediyenizde.
İnşallah onları da davet edeceğiz, oraları görecekler.
Evet.
Çünkü Makedonya'da e, Müslüman Türk olan tek belediye.
Evet.
Onun için bizim göz bebeğimizin gözümüzün nuru.
Sağ olun.
İnşallah elimizden geleni e, sizlere yapmış olacağız. Ziyaretlerimiz bundan sonra temaslarımız daha da devam edecek. Birbirimizle diyalog halinde olacağız. Ceylanpınar halkının da selamlarını size getirmişim.
Aleykümselam. Aleyküm.
Sizin de e, selamlarınızı, halkınızın selamını da Ceylanpınar'a götüreceğim, Urfa'ya götüreceğim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.